Merhaba arkadaşlar, bu defa bir pratik çalışmayla karşınızdayım. Bu pratik çalışma sözleşmenin kurulması aşamasına ilişkindir. Evet, ilk olarak olayı bir okuyalım. Daha sonra soruların üzerinden teker teker geçip cevaplarımızı verelim. Amatör fotoğrafçı S, piyasaya yeni çıkan farklı marka yeni bir DSLR fotoğraf makinesinden satın almayı düşünmektedir. Elindeki birikim ile yeni makineyi alamayacağını gören S, elinde mevcut olan fotoğraf makinesi gövdesi ve onun farklı odak uzaklıklarındaki lenslerini bir bütün olarak 20.000 TL'ye ikinci el satış ilanlarının bulunduğu bir internet sitesinde satışa koyar. İkinci el fotoğraf makinesi ekipmanını arayan A, internet sitesi üzerinden gönderdiği mesajda sadece fotoğraf makinesi gövdesini satmayı düşündüğü takdirde talip olduğunu bildirir. Ekipmanın parça parça satışının daha kolay olabileceğini düşünen S, gönderdiği cevapta 7500 TL ödemeniz halinde fotoğraf makinesi gövdesi sizindir der. Fiyatı fazla bulan A, makineye 5500 TL verebileceğini, kabul etmesi halinde almaya hazır olduğunu bildirir. 5500 TL'yi az bulan S, gönderdiği cevapta son teklifim 6500 TL'dir ve daha aşağısına kesinlikle vermiyorum der. Bunun üzerine A, IBAN numaranızı bildirin lütfen diye cevap yazar. S de banka bilgilerini A'ya gönderir. A, EFT talimatı verdiğini ancak EFT saatinin geçmiş olması nedeniyle paranın S'nin hesabına ertesi sabah düşeceğini bildirir. Aynı günün akşamında ilanı gören C, ekipmanı beğenir ve S'ye ekipman aradığım özellikte ve fiyatı da uygundur, satın alıyorum şeklinde mesaj gönderir. C'nin tüm ekipmanı satın almak istemesi karşısında S anlaştıklarını belirtir ve banka ödeme bilgilerini gönderir. Ertesi sabah ekipmanı C'nin adresine kargo ile gönderir ve C tarafından teslim alınır. S, A'ya mesaj göndererek C'nin tüm ekipmana talip olması nedeniyle ekipmanı ona sattığını, hesabına gelen parayı iade edeceğini bildirir. A, aralarında sözleşmenin kurulduğunu, artık fotoğraf makinesinin kendi malı olduğunu ve S'nin onu C'ye satmasının geçerli olmadığını belirtir ve makineyi kendisine vermesi için C'ye ihtarname gönderir. C, A ile S arasındaki satıştan haberdar olmadığını, makinenin parasını ödediğini, artık kendisine ait olduğunu ve geri vermeyeceğini bildirir. Evet, olay bu kadar. Şimdi sorulara geçelim. Birinci soru A şıkkı. S'nin internet sitesine koyduğu ilanın hukuki niteliği nedir? Burada S fotoğraf makinesini satmak istiyor ve fotoğraf makinesini satmak için ikinci el internet sayfası, ikinci el satışların yapıldığı bir internet sayfası üzerinde ilan veriyor.
Bu ilan niteliği itibariyle bir öneridir. Öneri, bir sözleşmenin kurulmasına yönelik teklif içeren irade açıklamasıdır. Bir irade açıklamasının öneri olarak görülebilmesi için bu irade açıklaması sözleşmenin esaslı unsurlarını içermeli ve irade açıklamasında bulunanın bu irade açıklamasıyla bağlı olma niyeti bulunmalıdır. S, sahibi olduğu, maliki bulunduğu ekipmanı satmak üzere satış ilanı vermiştir. Bu ilan genele yapılmış bir öneri olarak görülmelidir. Sözleşme, öneriyi karşılayan ilk kabul açıklamasının S'nin hakimiyet alanına ulaşmasıyla kurulur. Mevcut ilanda S'nin önerisiyle bağlı olmama yönünde bir arzusunu gösteren herhangi bir veriye rastlanmamaktadır. Yani mevcut olayda S'nin bağlanma iradesinin bulunmadığı yönünde bize kanaat oluşturacak herhangi bir veri bulunmamaktadır. Dolayısıyla satış sözleşmesinin esaslı unsurları olan satılan ve satış bedelini içeren bu ilan geçerli bir öneri olarak görülmelidir. B şıkkında sorulan soru şu yöndedir. S, internet sitesi üzerinden bireysel satış yapan biri değil de sanal dükkan sahibi ve site üzerinden fiyatını belirterek stoktan satış yapan biri olsaydı ilk soruya verdiğiniz cevap değişir miydi? Türk Borçlar Kanunu madde 8 fıkra 2 hükmüne göre fiyatını göstererek mal sergilenmesi açıkça ve kolaylıkla anlaşılmadıkça öneri sayılır. Ancak internette web sayfası üzerinden ürün fotoğrafı, kodu ve fiyatı gösterilerek stoktan satış yapılan hallerde ilanın konusu tartışmalıdır. Bu durum Türk Borçlar Kanunu madde 8 fıkra 2 hükmündeki fiyatını göstererek mal sergilenmesi olarak görüldüğü takdirde öneri olarak görülmelidir. Öneri olarak kabul edilmelidir. Ancak öğretide bu durumun öneriye davet olduğu, müşterinin satın alma isteğinin öneri, sanal satıcının açıklamasının ise kabul olduğu, buna karşın dijital ürün satın alınması ve satın alma üzerine dijital ürünün indirilebildiği hallerde ilanın öneri, müşterinin satın alma isteğinin ise kabul olduğu ifade edilmektedir. S, internet üzerinden sanal dükkan sahibi biri olsa ve sahibi olduğu belirli bir ürünü değil de stoktan ürünler satsaydı, öğretide kabul gören anlayışa göre onun ilanı öneri değil, öneriye davet olarak görülürdü. Sözleşmenin kurulması için gerekli esaslı unsurları içermeyen ya da bunları içermekle birlikte bağlanma iradesi bulunmayan sözleşme kurulmasına yönelik teklif öneriye davet olarak görülür. Öneriye davet ile sözleşme görüşmelerinin başlatılması amaçlanır.
Sonuç olarak bu ihtimalde S'nin ilanı öneri olarak değil, öneriye davet olarak görülmelidir. Evet, şimdi ikinci soruya geçiyoruz. İlk şıkkımız A şıkkı. A'nın gönderdiği ilk mesajla fotoğraf makinesi gövdesini satın alabileceğini S'ye bildirmiş olması hukuken ne anlama gelmektedir? A bu mesajla ekipman içerisindeki sadece fotoğraf makinesi gövdesini satın almak istediğini bildirmiştir. Sadece bu fotoğraf makinesi gövdesine talip olmuştur. Peki A'nın bu bildirimi bir öneri olarak mı yoksa öneriye davet olarak mı görülmelidir? Öncelikle belirtmek gerekir ki A'nın yaptığı bu bildirim bir kabul olarak görülemez. Çünkü bir kabulden bahsedilebilmesi için önerinin karşılanması gerekir. Önerinin bir bütün olarak kabul edildiğinin açıkça veya örtülü olarak ortaya konması gerekir. A'nın bu bildiriminde bir sözleşmenin kurulması için gerekli esaslı unsurlar yer almamaktadır. A'nın bu bildiriminde satış bedeline ilişkin herhangi bir açıklama yer almamaktadır. Dolayısıyla satış sözleşmesinde esaslı unsur olan satış bedeli yer almadığından bu teklifin öneri olarak görülmesi mümkün değildir. Olsa olsa öneriye davet olarak görülebilir. B şıkkındaki sorumuza bakalım. Şayet A gönderdiği mesajda sadece fotoğraf makinesi gövdesini satın almak istiyorum, makine için 5500 TL ödemeye hazırım demiş olsaydı yukarıdaki soruya verilen cevabınız değişir miydi? A'nın fotoğraf makinesi gövdesini 5500 TL karşılığında satın almak istediğini bildirmesi halinde bir önerinin varlığından bahsedilir. Çünkü bu halde bir önerinin tüm unsurları gerçekleşmiş olurdu. Şöyle ki sözleşmenin esaslı unsurları olan sözleşmenin konusu yani fotoğraf makinesi gövdesi, satış bedeli yani 5500 TL ve öneriyle bağlı olma iradesi mevcuttur. Bu durumda A'nın irade açıklaması bir sözleşme kurmaya yönelen ve S'nin evet cevabı vermesiyle sözleşmenin kurulabileceği bir öneri olarak görülmelidir. S'nin A'ya gönderdiği mesajda fotoğraf makinesi gövdesini 7500 TL'ye satabileceği beyanı hukuken ne anlama gelir? A, S'ye satması halinde fotoğraf makinesi gövdesine talip olduğunu bildirmiş idi. S bunun üzerine A'ya verdiği cevapta fotoğraf makinesi gövdesini 7500 TL'ye satabileceğini belirtmiştir. Burada artık bir önerinin varlığından bahsedebiliriz. Şöyle ki, sözleşmenin kurulması için gerekli esaslı unsurlar bu irade açıklamasında yer almaktadır.
Sözleşmenin konusu yani fotoğraf makinesi ve satış bedeli yani 7500 TL S'nin bu irade açıklamasında yer almaktadır. Dolayısıyla bir önerinin varlığından bahsedilmesi için gerekli bütün unsurlar bu irade açıklaması içerisinde yer almaktadır. Bu irade açıklamasına A'nın evet cevabı vermesi halinde taraflar arasında geçerli bir satış sözleşmesi kurulabilecektir. Dördüncü soru, S'nin A'nın 5500 TL tutarındaki teklifine karşılık olarak son teklifim 6500 TL'dir ve daha aşağısına kesinlikle vermiyorum şeklindeki mesajı ne anlama gelir? S'nin 7500 TL tutarında fotoğraf makinesini satma önerisi A tarafından kabul edilmemiş ve S, A'nın 5500 TL tutarında yeni bir önerisiyle karşılaşmıştır. S'nin A'ya verdiği cevaptaki son teklifim 6500 TL'dir ve daha aşağısına kesinlikle vermiyorum ifadesi, A'nın 5500 TL tutarındaki önerisinin reddi ve yeni bir öneri yapılması anlamına gelir. Bu beyanla S, A'nın önerisini kabul etmediğini bildirmiş, A'ya 6500 TL karşılığında fotoğraf makinesini satmayı önermiştir. Beşinci soru, A'nın IBAN numaranızı bildirin lütfen şeklindeki mesajı hukuken ne ifade eder? Öneriyi bütünüyle karşılayan, onun benimsendiğini gösteren söz veya davranışlar kabul anlamına gelir. Kabul açık bir irade açıklaması ile gerçekleşebileceği gibi örtülü bir irade açıklaması ya da kanaat verici davranışlarla da gerçekleşebilir. A'nın IBAN numaranızı bildirin lütfen şeklindeki mesajı örtülü bir irade açıklamasıdır. Bu mesaj evet önerinizi kabul ediyorum anlamına gelmektedir. Bu nedenle A'nın bu irade açıklaması ile kabul gerçekleşmiş ve taraflar arasında 6500 TL karşılığında fotoğraf makinesinin satılmasına ilişkin sözleşme doğmuştur. Altıncı soru, C'nin S'ye gönderdiği ekipman aradığım özellikte ve fiyatı da uygundur, satın alıyorum şeklindeki mesajı hukuken ne anlama gelir? Soruyu bu makinenin daha önce A'ya satılmış olmasından bağımsız olarak cevaplayınız. C ilana ilişkin gönderdiği mesaj ile 20.000 TL karşılığında fotoğraf makinesi gövdesi ve lenslerini yani tüm ekipmanı satın almayı kabul etmiştir. Bu irade açıklaması önerinin kabulü niteliğindedir. Çünkü C bu irade açıklamasıyla S'nin önerisini olduğu gibi benimsediğini ortaya koymuştur. Bu irade açıklamasının S'ye varmasıyla C ve S arasında tüm ekipmanın 20.000 TL karşılığında satışını konu edinen sözleşme kurulmuş olur.
Soru 7. Fotoğraf makinesi gövdesini A'ya satmış olmasına rağmen S'nin ekipmanı C'ye satmış olması karşısında fotoğraf makinesi gövdesi bakımından C ile yapılan sözleşme geçerli olarak kurulmuş mudur? C ve A arasında tüm ekipmanın 20.000 lira karşılığında satılmasına dair bir sözleşme kurulmuştur. Bu sözleşme bir borç doğuran hukuki işlemdir. Sözleşme ile S mülkiyeti devir amacıyla ekipmanın zilliyetliğini C'ye devretmeyi, yani teslim etmeyi, C de bunun karşılığında 20.000 TL ödemeyi üstlenmiştir. Borçlandırıcı işlemin yapılabilmesi için sözleşme konusu şeyin üzerinde tasarruf yetkisi bulunması şart değildir. Sözleşmenin kurulmasıyla taraflar sadece birer alacak hakkı elde ederler. Satılan şeyin mülkiyeti satış sözleşmesinin kurulmasıyla doğrudan alıcıya geçmez. Alıcı sadece sözleşme kapsamında satılanın mülkiyetinin kendisine devri yönünde bir alacak hakkı elde etmiştir. Satılanın mülkiyetinin devri ifaya ilişkin bir sorundur. Sözleşmenin kurulduğu sırada satılanın teslimi objektif olarak mümkündür. Bu nedenle borçlandırıcı işlem olan satış sözleşmesi geçerli olarak kurulmuştur. Soru 8. A'nın C'ye makinenin kendisine satılmış olması nedeniyle kendi malı olduğunu ve kendisine teslim edilmesi gerektiğini bildirmesi hukuken yerinde midir? Bir önceki soruya verilen cevapta olduğu gibi satış sözleşmesi borçlandırıcı bir işlemdir. Satılanın mülkiyeti sözleşmenin kurulmasıyla doğrudan alıcıya geçmez. Mülkiyetin devri amacıyla satılanın zilliyetliğinin alıcıya geçirilmesi gerekir. Somut olayda C fotoğraf makinesini satın almış ve kendisine zilliyetlik devredilmiştir. Yani fotoğraf makinesinin yeni maliki C'dir. A, S ile aralarındaki sözleşmeden dolayı satılan fotoğraf makinesinin mülkiyetinin kendisine devri yönünde bir alacak hakkı elde etmiştir. Bu alacak hakkı borç ilişkilerinin nisbiliği prensibi gereği sadece kendi karşı sözleşeni olan S'ye karşı ileri sürülebilir. C, A ile S arasındaki borç ilişkisine yabancıdır. Bu borç ilişkisinin dışındadır. Bundan dolayı A, S ile aralarındaki sözleşmeye dayalı taleplerini sadece A'ya karşı yönlendirebilir. C'ye karşı ileri sürme imkanı bulunmamaktadır.
Soru 9. Olayda satışa konulan fotoğraf makinesi teslimi borcunu edim türleri açısından değerlendiriniz. Alacaklının ifaya olan çıkarının edimin ifası sırasında zamanla ölçülemeyecek bir an içinde gerçekleştiği edimler ani edimlerdir. Buna karşın borçlunun zaman içerisinde sürekli, aralıksız bir davranış göstermesi gereken edimler ise sürekli edimlerdir. Satış sözleşmesinde satıcının satılanın mülkiyetini devir amacıyla zillettiğini devir borcunda alacaklının ifaya olan çıkarı edimin ifası sırasında zamanla ölçülemeyecek bir an içerisinde gerçekleşmektedir ve ani edim içermektedir. Borcun konusu tek bir şeye indirgenmiş, somutlaştırılmış, belirlenmiş olandan bir başkasının mevcut olmadığı bir şey ise parça borcundan bahsedilir. Borcun konusu somutlaştırılmaksızın türü belirtilerek sayı, ölçü, ağırlık gibi miktar olarak belirlenmiş ise çeşit borcu söz konusudur. Somut olayda satış sözleşmesinin konusu herhangi bir fotoğraf makinesi değil, S'nin sahibi olduğu fotoğraf makinesidir. Dolayısıyla satışa konu olan şey somuta indirgenmiş, belirlenmiş olandan bir başkasının bulunmadığı parça borcudur. Borçlunun mal varlığından yerine getireceği edimler maddi edimlerdir. Buna karşın borçlunun bedeni veya fikri gücüyle yerine getirdiği edimlere kişisel edim denir. Satılanın teslimi mal varlığından yerine getirileceği için burada bir maddi edim söz konusudur. Soru 10. S'nin fotoğraf makinesini C'ye satıp teslim etmiş olmasının A ve S arasındaki sözleşmenin geçerliliğine etkisi nedir? A kime hangi talepte bulunabilir? Türk Borçlar Kanunu madde 27 hükmü gereğince konusu imkansız olan sözleşmeler kesin hükümsüzdür. Sözleşmenin kurulduğu sırada sözleşmenin konusu objektif olarak imkansız ise sözleşme kesin hükümsüzdür. İmkansızlığın sözleşmenin kurulmasından sonra gerçekleşmesi halinde sözleşme kesin hükümsüz değildir. İmkansızlığın sözleşmenin kurulmasından sonra gerçekleşmesi durumunda imkansızlık borçlunun kusuru dışında gerçekleşmiş ise borç sona erer ve borçlu herhangi bir tazminat ödemekle de yükümlü olmaz. Türk Borçlar Kanunu madde 136. Sonraki imkansızlık borçlunun kusuru ile gerçekleşmiş ise bu durumda borçlu borcun ifa edilememesi nedeniyle alacaklının uğradığı zararları gidermekle yükümlüdür. Türk Borçlar Kanunu madde 112. Somut olayda A ve S arasında sözleşmenin kurulduğu sırada sözleşmenin konusu imkansız değildir.
Bundan dolayı A ve S arasında kurulan sözleşme geçerli bir borçlandırıcı hukuki işlemdir. Ancak daha sonra S'nin fotoğraf makinesini C'ye satıp teslim ettikten sonra ifa sübjektif imkansız hale gelmiştir. Yani borcun ifası objektif olarak mümkün olmakla birlikte S açısından imkansız hale gelmiştir. S, A'ya sattığı fotoğraf makinesini daha sonra C'ye satmış ve teslim etmiştir. Bu durumda fotoğraf makinesinin A'ya teslimi S'nin kusurlu davranışı ile onun için imkansız hale gelmiştir. Çünkü sözleşmenin konusu herhangi bir fotoğraf makinesinin teslimi değil, S'nin sahibi olduğu ve ilana konu ettiği fotoğraf makinesidir. Yani bir parça borcu söz konusudur. Taraflar arasındaki sözleşme geçerli olarak kurulmuş olmakla birlikte daha sonradan ifası imkansız hale gelmiştir. A'nın mülkiyetin kendisine devri yönündeki alacak hakkının ifası artık imkansız hale gelmiştir ve bu alacak hakkının yerini tazminat alacağı almıştır. Evet arkadaşlar, bir sonraki pratik çalışmada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.